Daha fazla uzatmayalım, hemen seni dinleyelim son durum notları için.
Yangın bugün on üç otuz altıda başlamıştı ve ilk müdahale altı dakika içerisinde gerçekleşmişti. Ancak saatte kırk altı kilometre hızla esen bir rüzgar karşısında alevler çok geniş bir alana yayıldılar. Bakın şu anda biz Kocaali mahallesindeyiz ve Kocaali mahallesinin aslında ormanlık alanlarındayız. Gecenin karanlığında Orman Genel Müdürlüğü ekipleri burada amansız bir mücadele gösteriyorlar ve biz de bu mücadeleyi göstermek için şu anda alevlerin sıfır noktasına kadar kameraman arkadaşım Furkan Duman'la birlikte geldik. Evet, tahliye edilen yerler arasında Şenköy, Kızılcaterzi ve Kocaali mahalleleri bulunuyor ve şunu da paylaşalım, Kocaali mahallesinde bir ev ve bir ahır yangında küle döndü. Şimdi maalesef ki geçtiğimiz, geçtiğimiz saat diliminde Tekirdağ Valisi bir açıklama yaptı ve o açıklamada alevlerin Çanakkale tarafına kadar uzandığının bilgisini paylaştı. Ve şu anda Yeşil Vatan kahramanları gecenin karanlığında gördüğünüz gibi bir ağaç daha yanmasın diye şu anda yangına müdahale ediyorlar. Burada e, iğne yapraklı çam ağaçlarını görüyoruz ve özellikle tutuşma özelliği yüksek olan bu ağaçlarda orman yangınlarında alevlerin hızlı ilerleyişinde büyük bir etken ve tabii bugün içerisinde altı uçak, altı helikopter, altmış Orman Genel Müdürlüğü'ne ait arazöz ve çok sayıda iş makinesi yangına müdahale etti. Tabii üç yüz elli personel de yine bu noktadaydı ve otuz da itfaiye aracı beraberinde çok sayıda su tankeriyle beraber bu yangını kontrol altına almak için amansız bir mücadele gösteriyorlar. Her defasında olduğu gibi. Tabii bölgede boşaltılan mahalleler var demiştik. Şenköy, Kızılcaterzi ve Kocaali. İşte o noktadaysa Tekirdağ e, İl Jandarma Komutanlığı'ndan gelen komandolar, polis ekipleri o köylerin etrafında güvenlik önlemlerini aldılar. E, şundan bahsetmiştik. Gün içerisinde rüzgarın saatte kırk altı kilometre hıza kadar ulaştığından bahsetmiştik. Tabii bölgede Poyraz'ın etkili olduğu bilgisi paylaşılıyor. Yani kuzeydoğudan esen bir rüzgar. Bu da aslında alevleri ormanlık alanın içlerine doğru maalesef ki ilerletti. Şu anda bakın sadece kadrajımızda altı Orman Genel Müdürlüğü personelini görüyorsunuz ve o yangın söndürme hortumunu metrelerce uzattılar. Ormanın derinliğine tam da bu noktaya taşıdılar ve şimdi alevleri kıstırmak için mücadele ediyorlar. Aslında bulunduğumuz noktaya gelmek de kolay olmadı. Özellikle sedan tipi araçların çıkamadığı bir yoldan geldik ve bazen alevler rüzgarın etkisiyle şiddetleniyor.
Ve şu anda Orman Genel Müdürlüğü personellerinin bu ormanlık alanı aslında bir güvenli bir çember içerisinde almak için yaptığı mücadeleyi görmektesiniz. Tabii Tekirdağ bin dokuz yüz seksen sekiz yılından itibaren başlatılan bir ağaçlandırma ve rehabilite çalışmalarıyla bozuk orman alanlarının yarısından fazlasının verimli orman haline dönüştürüldüğü de bir il. Yani aslında ormanlık alanları evet yoğun miktarda var. Ancak bu ormanlık alanlar bugünlere kolay gelmedi. Büyük bir mücadele gösterildi ve şu anda e, henüz tabii yangının çıkış nedeni bilinmiyor. Ancak bu ormanlarda tek bir ağaç daha fazladan yanmaması için var gücüyle ekipler mücadele ediyor. Öte yandan devam eden başka yangınlar var. Manisa Saruhanlı'da ve Çanakkale Ayvacık'ta. Zaten Çanakkale'ye kadar bu yangın uzandı. Tekirdağ Valisi geçtiğimiz saat diliminde bir açıklama yaptı ve bu yangınla birlikte artık Çanakkale'de şu anda söz konusu olan iki yangın var. Tabii çam ağaçlarını görüyorsunuz. Şu bilgiyi de paylaşmak gerekiyor. Yani yetişkin bir çam ağacı kırk kişinin bir saatte havaya verdiği karbondioksiti bir saatte oksijene dönüştürebiliyor. Yani aslında burada e, yanan ağaçları görüyoruz ancak e, biraz daha teknik kısma baktığımız zaman böyle de bir durum söz konusu. Tabii Tekirdağ büyük bir ormanlık alana sahip demiştik. yirmi iki bin beş yüz hektarlık bir ormanlık alanı var ve bu yangının başladığı noktadan şu an ulaştığı noktayı ben hesap ettiğimde sanırım bir sekiz kilometrelik bir e, yol kat etmiş. Bunun da bilgisini paylaşalım. Bölgede tabii şu anda altında bulunduğumuz iğne yapraklı çam ağaçları ancak farklı tür ağaçlar da söz konusu. Meşe, kayın gibi ağaç türleri de var. Poyraz estiğinden bahsetmiştik. Yani kuzeydoğu yönünden gelen bir rüzgar var. Bu da haritaya baktığımızda yine alevlerin maalesef ki ormanlık alana doğru ilerlediğini bizlere gösteriyor. Ve bu da zaten e, alevlerin ta ki Çanakkale'ye kadar e, ulaştığının aslında bir göstergesi. Şimdi on üç otuz dörtte yangın başlamıştı. İlk müdahale altı dakika içerisinde gerçekleşti. Ancak hava sıcaklığı otuz iki dereceydi. Yani ve rüzgarın saatteki hızıysa kırk altı kilometre hızdaydı. Ve bu tabii yangının ilerleyişini oldukça güçlendirdi. Şu anda tam önümüzde aslında bir çukur var ve o çukurun arkasında yanan ağaçları görüyorsunuz. Kameraman arkadaşım Furkan Duman şu anda Orman Genel Müdürlüğü personellerinin alevlere müdahale ettiği tam da sıfır noktada sizlere yanan ağaçları gösteriyor. Tabii arkamızda Kocaali Mahallesi bulunuyor. Bu alevler yaklaşık bir beş yüz altı yüz metre aşağısında e, bir yol var ve o yola da tabii ulaşmaması da gerekiyor. Bunun için de ekstra bir çaba söz konusu. Zaten Kocaali Mahallesi'nin etrafında alevler var. Kızılcaterzi Mahallesi'nin etrafında alevler var ve yine Şenköy Mahallesi'nin etrafında da durum aynı ve bu mahalleler küçük mahalleler değil, çok sayıda ev var. Bu mahallelerde insanlar tahliye edildi.
Hatta e, hayvanların tümü de tahliye edildi. Bölgeye çevre illerden çok sayıda dozer ve ekskavatörlerin geldiğini geçtiğimiz saatlerinde Tekirdağ Valisi paylaştı. Burası tabii Tekirdağ'ın en turistik ilçesi. Yani aslında bu noktadan gözükmüyor ancak e, çok yakın bir konumumuzda deniz var ve o noktadan da gökyüzündeki o alevler, gökyüzünde metrelerce uzanan alevler denizden de sahil hattından da görünüyor. Bakın şimdi biraz Orman Genel Müdürlüğü ekiplerinin o mücadelesine döneceğiz Furkan Duman'la birlikte. Burada e, metrelerce uzunluğunda bir hortum görüyorsunuz.
Emre Timur, beni duyabiliyorsan o mücadele kadrajımıza yansırken, evet, bu yangına ilişkin stüdyo konuğumuz Eray Güçler'in de sana yöneltmek istediği bir soru var.
Bu hortumlar aşağıda. Evet.
Dilersen ona da kulak vermiş olalım. Hocam buyurunuz.
Emre kolay gelsin. Ben şunu merak ediyorum. Şimdi anladığım kadarıyla çok büyük bir alana yayılmış durumda. İki sorum olacak. Bir, kontrol altına alınabildi mi ya da kontrol altına alınabilen yerler var mı? İki, kaç noktada başladı bu yangın? Yani başlangıçta söyledin anızdan çıktı dedin ama bu kadar, yani anız yangınıyla birlikte başka noktalarda da bir yangın hadisesi oldu mu? Bu kadar büyük bir yangın olunca dolayısıyla acaba tek noktadan değil de başka noktalardan da yangının çıkmış olup olmama ihtimalini merak ettim.
Evet şimdi Eray Hocam, İstiklal Mahallesi'nde yangının ilk olarak çıktığının bilgisi resmi makamlarca paylaşıldı. Tabii şu anda e, özellikle bölge halkında da e, teyide muhtaç bazı bilgilerin e, konuşulduğunu söyleyebiliriz. E, tabii bu bilgilerin detaylarını paylaşamayacağım ancak detayları aslında şuna benziyor. Geçtiğimiz günlerde e, İzmir, Buca'da veya diğer bölgelerde çıkan aslında e, insan faktörlü yangınlara benziyor. Ancak tabii teknik nedenleri hiç şüphesiz araştırılacak ve açıklanacaktır. E, ya, yayılan noktaya baktığımız zaman bilinen şu anda İstiklal Mahallesi'ndeki tarım arazisinde başladığı ve sonrasında ormanlık alana sıçradığı yönünde. Tabii bu noktada e, tabii Tekirdağ'da yaşandı mı bilemiyorum ancak bir bilgiyi de paylaşmak isterim. E, aslında aylardır orman yangınlarına, e, orman yangınlarını ekranlara taşıyoruz ve Orman Genel Müdürlüğü personelleriyle de e, çıkan yangınlar hakkında sohbetler ediyoruz. Onlardan öğrendiğimiz bir durum söz konusu. Spot atması, yani kuvvetli rüzgarın aslında bölgedeki alevleri taşıyıp iki yüz üç yüz metre uzaktaki bir yamaca, ormanlık alana taşıyıp tekrar bir yangın çıkartması denen aslında bir durum, spot atması. Bunu öğrendik mesela. E, tabii bu bahsettiğimiz olay burada yaşandı mı bunu bilmiyoruz. Ancak belki de bu da ihtimaller arasındadır. Hiç şüphesiz e, yine sabah saatlerinde Orman Genel Müdürlüğü de bir açıklama yapacaktır. Ancak tekrar arkamızı döndüğümüzde bakın ormanın derinliklerinde şu anda metrelerce uzatılan hortumlar birbirine bağlandı ve e, dağın aslında yamaçlarında Alevlere müdahale tüm hızıyla devam ediyor. Ee, öte yandan gün içerisinde hava araçları devredeydi ancak gece saatleriyle birlikte hava karardı malum ve bu hava araçları şu anda devre dışı. <clears throat> Günün ilk ışıklarıyla birlikte yine yangın söndürme uçakları ki amfibik türler de işlerinde mevcut ve helikopterler yine havadan da müdahalelere devam edecekler. Biz şu anda Kocaali Mahallesi'nin etrafındayız. Bu noktada alevlerin kontrol altına alınması için mücadele tüm hızıyla devam ediyor. Ancak sadece bu noktada değil, bahsettiğim gibi bu noktadan yaklaşık sekiz kilometre uzağa kadar alevler ilerlemiş durumda. Ta ki Çanakkale sınırına kadar geçmiş bir durumda. Biz de gece boyunca zaten Haber Global ekranlarında bu noktaları takip ediyor ve ekrana taşıyor olacağız diyerek sözü tekrar merkeze bırakalım.
Bu mahallelere hiç e, giren e, girme durumu oldu mu? Yani mahalleler boşaltıldı ama mahalleler boşaltıldıktan sonra yangının kırk altı kilometre hızla esen bir rüzgar dedin.
Oldu.
E, hiç herhangi bir mahalleye ulaşma durumu var mı şu an için?
Şöyle söyleyelim. Kocaali Mahallesi'nde bir ev ve bir ahır yangında küle döndü. Bunu biliyoruz. O köylerin yakınlarından geçtik. Şu anda alevler yakın ancak zaten hem iş makineleri hem de arazözler zaten mahallelerin aslında ormana sınır noktalarında teyakkuzda bekliyorlar. Şu an için elimize ulaşan bilgiler sadece Kocaali Mahallesi'nde bir ev ve bir ahırın yangında e, kullanılamaz hale geldiği yönünde.
Peki, çok çok teşekkürler Emre Timur ve Furkan Duman'ın o noktada Emre'nin de ifade etmiş olduğu gibi haber nöbeti devam edecek. Dileriz ki bu yangın tıpkı diğer yangın bölgelerinde temenni edip altını çizmiş olduğumuz gibi bir an önce kontrol